Bu koridorun sonunda benim odam var abla.
Benimki de öyle. Hemen sola dönüyorsun, hop oradaki oda.
Tamam.
Ayrıca çayı kahveyi falan kendi odalarımızda yapabiliyoruz ama biz genellikle küçük kantine gidiyoruz.
Ki o da en üst katta.
Yemekleri de eğer hava güzelse bahçedeki büyük kantinde yiyoruz.
Hı hı. Benim için havanın durumu fark etmiyor. Ben her daim bahçedeyim, zira darlaklanıyorum. Ayrıca burası da benim inim. Yani bugünden itibaren artık senin de inin.
<laughs> Tamam, sağ ol. Evet.
Yeni iş yerine hoş geldin.
Hatta dur, şu da aramıza hoş geldin hediyen. Bizden.
Ay çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ablacığım. Teşekkür ederim.
E hadi o zaman sen yeni işine alış yavaş yavaş. Biz de işlerimizin başına dönelim. Nasıl artık burada hep birlikteyiz. Bir şey olursa bana haber verirsin, tamam?
Tamam ablacığım, görüşürüz.
Hadi.
Buyurun.
Kolay gelsin.
Ay.
Bu iş ablama çok iyi gelecek.
Kesinlikle. Ya kadın ilk defa kendi için bir şey yapıyor, düşünsene. Sonuçta yıllardır kadın kendini kocasına, çocuğuna adamış. Kendi için ilk defa bir şey yapıyor yani.
İnsanın kendini kocasına adaması fena bir şey mi?
Hayır, fena bir şey değil ama eğer kendinden vazgeçiyorsa, kendi hayatını hiçe sayıyorsa evet fena bir şey. İnsan bir ailenin parçası olmalıdır Tarık. O aile uğruna yok olmamalıdır yani hayattan.
Bence sorun ablamda ya da yaptıklarında değil. Onu yok sayanda. Bak annemle babama kaç yıldır evliler. Bu evliliklerini nasıl koruyorlar? Aşkla, sevgiyle, saygıyla.
Doğru, sen de haklısın. Da nerede o eski adamlar?
İşte tam da burada karşında.
<laughs> Azıcık mütevazi ol be adam.
Rıza değil mi o? Rıza?
Maalesef.
Hayırdır?
Neredesiniz siz ya? Baktım arayıp sormuyorsunuz, bari ben geleyim dedim. Size fırından çıkmış, dumanı üzerinde haberlerim var. Hem de taptaze. Hadi.
Hmm.
Merhaba.
Merhaba. Ee, seansınız bitti mi Latife Hanım?
Ee, evet, bir sonraki randevu tarihi için sizinle konuşacakmış.
Tabii.
Uf. Nasıl duruyorsunuz burada?
Neden?
Yani en hijyen ortamda bile on milyon mikrop var.
<laughs> Onlar yabancı değil. Ben hepsini memleketten getirdim. <laughs>
Dalga mı geçiyorsunuz benimle?
E, yok canım, ben öyle şaka olsun diye şey yaptım.
O içtiğiniz çayda bile otuz milyon mikrop var.
E, ben çayı şekerli içtiğim için çoktan hepsi diyabet olmuştur. <laughs> Neyse. E, Cüneyt, e, yani Cüneyt Bey'in çarşamba günü müsait. Eğer sizin için de uygunsa.
Ay gözlerim kanlandı değil mi?
Yo.
Ellerim niye soğuk o zaman?
E, elleriniz gayet normal hanımefendi. Bakın ben çarşambaya sizi yazıyorum.
Ne kokuyor?
Ne kokuyor?
Bir yerde doğalgaz sızıntısı var.
Ee, bakın eğer çarşamba müsaitse yazıyorum.
Buraya en güzel güneş ne zaman vurur?
Çarşamba günü. Çarşamba yazıyorum, lütfen unutmayın. Ee, ben izninizle üç beş milyon mikrobun olduğu dışarı çıkıp biraz hava alıyorum.
Anne?
Kızım. Hoş geldin.
Oo.
Oh.
Ay. Hey maşallah, sana ne kadar güzel bir oda yapmışlar böyle. Biz de Emel babaanneciğimizle e, tebriklere gelmiştik.
Ay, teşekkür ederim, size de zahmet oldu.
Estağfurullah, ben de oğlumu görmüş olurum bu vesileyle.
Anne?
Ziyarete gelmişler.
Ee, nereden esti böyle?
Ee, İstanbul'a kadar gelmişken oğlumun çalıştığı yeri göreyim dedim. Size de hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ee?
Ben gidiyorum Cüneyt Bey.
Tabii, tabii.
Ay sallandık mı ne?
Yok, sallanmadık. Rahat olun.
Eve gidince ellerini iyice yıka. kırk milyon mikrop var şu an elinde. Ay çok tatlı kızınız var Cüneyt Bey. Aynı siz. Hangi gün geliyordum ben?
Çarşamba.
Hah, tamam teşekkür ederim. İyi günler.
Kahve.
Ha, olur.
Kahve.
Hmm, sağ ol.
Canım annem. İyi ki işe başladın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.